Sil Baştan dizisi on birinci bölümde neler yaşanacak? Shin Se Gi'nin aklında yine bir takım planlar vardır. Ri Jin'den onu öldürmemesini diler. Çünkü yok olmak istemiyordur. Ri Jin'in yanında olup Cha Do-hyun'ın gölgesi olarak yaşamayı ümit eder. Ri On, Ri Jin'i hemen eve götürür. Se Gi'nin onunla iletişim kurup zor durumda bırakmasına dayanamaz. Ri Jin ise Se Gi ve Cha Do-hyun'ın bir şekilde uzlaşacağını düşünür. Kırık kalbiyle Se Gi'nin Cha Do-hyun'a benzediğini anlar. Se Gi, Cha Do-hyun'ın Ri Jin'i kendisinden aldığını düşündüğü için çok kinlenir. Öte yandan Han Chaeyeon ve Kijun evlilik hazırlıklarına başlar. Son on yıl boyunca tek bir kadını düşündüğünü ama onun elini bile tutamadığını vurgulayan Se Gi, Han Chaeyeon'a bir seçenek sunar. Kijun'dan gizlice Han Chaeyeon'la görüşmek istediğini söyler. Shin Se Gi şirkette Cha Do-hyun rolünü oynamaktan sıkılmıştır. Daha fazla şirkette vakit geçirmek istemediğini belirtir ve Ri Jin'i aldığı gibi oradan ayrılır. Birlikte eğlenerek vakit geçirirler. Ri Jin, Shin Se Gi'ye acısının bir kısmını Cha Do-hyun'la paylaşmasının zamanı geldiğini ısrarla söyler. Ri Jin, kardeşi Rion'un Cha Do-hyun'ın bütün sırlarını bildiğini anlar ve ona gerçekleri sorar. Cha Do-hyun da büyük annesinden babasının kendisini yıllar önce o yangından nasıl kurtardığını dinler. Ri Jin, kardeşi Rion'dan Cha Do-hyun'la ilgili gerçekleri öğrenebilecek mi sizce? Bu bölümü sakın kaçırmayın.